Arkadaşlar hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere deneme deposunda yirmi altıncı denemenin çözümlerini yapacağım. Haydi hazırsanız birinci soruyla da başlayalım. Bir Px polinomu her x reel sayı değeri için eşitliğini sağlamaktadır. Px polinomunun baş katsayısı bir olduğuna göre P üç değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Bakın biz burada şöyle düşünelim arkadaşlar. Sanki P üç x polinomunu Px polinomuna bölmüşüz. Bölümümüzün dokuz, kalanımızın da on altı geldiğini düşünebiliriz. Yani şöyle yazalım isterseniz. Bakın P üç x'i Px polinomuna bölmüşüm. Buradaki bölümüm dokuz gelmiş, kalanım da on altı şeklinde düşünebiliriz. Şimdi bu eşitliğin sağlanması için arkadaşlar bizim Px polinomunu ikinci dereceden seçmemiz gerekir. İsterseniz şöyle göstereyim. Bakın baş katsayısı da bir olduğu için Px'imiz x kare ile başladı. Diğer terimlerinde biz şöyle mx artı n şeklinde seçelim. Bakın biz buradan P üç x'i oluşturduğumuzda P üç x ifadesi x gördüğüm yere üç x yazıyorum. O zaman üç x'in karesi artı m çarpı üç x gelecek artı n ifadesini elde ederim. Bakın bunu düzenlersem de karesini aldığımda dokuz tane x kare artı üç tane mx artı n şeklinde gelecektir. Biz buradaki ifademizi buna böldüğümüzde dikkat ederseniz bölümümüzün dokuz geleceğini söyleyebiliriz. Mesela üçüncü dereceden olsaydı bu eşitlik sağlanmayacaktı arkadaşlar. Diyelim ki Px'imiz şöyle x küp artı bir şeyler diye devam etti. Şimdi ben bunu Px olarak seçtim. O zaman P üç x yazacak olursam buradan P üç x ifadesi ne gelir gençler? X, e, pardon üç x'in şöyle küpü gelecektir. Bunu açtığımız zaman dikkat ederseniz yirmi yedi tane x küp gelir. E burada böldüğümüz zaman, yani bu ifadeyi şuradaki ifadeye böldüğümüzde bölümümüz yirmi yedi gelecek. O yüzden biz Px'imizi ikinci dereceden bir ifade olarak seçtik. Şimdi o zaman biz P üç x'imizi bulduk. Px'imizi de biliyoruz. Şu eşitlik yardımıyla buradaki m ve n sayılarını da bulabiliriz o zaman. Hemen isterseniz bir yazalım. Bakın bu ifademiz dokuz tane x kare artı üç tane mx artı n ifadesi eşittir. dokuz çarpı şu ifade, yani px'imize eşitmiş. Hemen yazdım. X kare artı mx artı n geldi. Artı bir de on altımız var. Şimdi buradaki m ve n'yi bulmak için arkadaşlar x'e değer verebiliriz. Ben diyorum ki x'e sıfır verdiğimizde bakın buradaki x'li terimler gidecek. Şuradaki x terim de gider. Yani n ifadesini bulabiliriz. Hemen o zaman x gördüğüm yere bir sıfır yazdım. Bakın x'li terim gitti. Burası da gitti. O zaman buradan n kaldı. Eşittir. Burada yazarsam bu gitti, bu gitti. sıfır yazınca dokuz ile n'yi çarpacağım. dokuz n artı on altı gelecek. Ben bunu şöyle yapabilirim. Karşıya gönderdiğim zaman eksi sekiz n ifadesi eşittir on altı. Her iki tarafı eksi sekize böldüğüm zaman n değerini eksi iki olarak bulmuş olurum. İkinci olarak m'yi elde etmek için de gelin biz x gördüğümüz yere bir yazalım. Şimdi hemen burada x gördüğüm yere bir yazıyorum arkadaşlar. Bakın burada bir yazarsam dokuz artı burada yazdığım zaman üç m gelecek. N değerini ben eksi iki olarak bulmuştum. Eşittir diyorum. Yine dokuz çarpı bakın burada yazacak olursam bir artı M eksi iki gelecektir. Artı on altıyı elde eder. Şimdi devam edelim. Ee, şurayı düzenleyelim. dokuzdan iki çıktığı zaman yedi artı üç m ifademiz var. Burayı düzenleyecek olursak bir eksi ikiden şurası eksi bir geldi. dokuz ile çarparsam eksi dokuz. Burayı çarptığım zaman artı dokuz m artı on altı ifademiz var. Bakın burayı da topladığımız zaman on altıdan dokuz çıktığında yedi kalacaktır. Yani ifademiz şuna döner gözüküyor. Evet. yedi artı dokuz m ifadesi yedi artı üç m'ye eşitmiş. E buradan yediler birbirini götürürse arkadaşlar dokuz m eşittir üç m, bunun sağlaması için biz m değerinin sıfır olması gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi <clears throat> ya da şöyle yaparsınız. üç m'yi karşıya gönderdim. altı m eşittir sıfır ise m değeri de sıfır gelecek şeklinde düşünebiliriz. Şimdi o zaman biz m ve n değerlerini bulduğumuz için arkadaşlar bakın e, polinomumuzu hemen yazalım isterseniz. Px'imizi ne bulmuştuk biz? X kare artı mx. M'yi ben sıfır olarak bulduğum için burası gitti. Hemen yazdım. X karemiz var. N değerini eksi iki olarak bulmuştum. Bize sorulan P üç değeri, hemen x gördüğüm yere üç yazarsam P üç eşittir üçün karesinden dokuz eksi iki. dokuz eksi iki bize yediyi verecek. Doğru cevabımız E seçeneği gelecektir. İkinci soruya da bakalım. Px bir polinom olmak üzere her x reel sayı değeri için eşitliği sağlanmaktadır. P sıfır eşittir bir olduğuna göre P bir kaçtır diye sorulmuş. Bakın burada arkadaşlar eşitliğin sol tarafında iki kare farkı var. Biz buradaki ifadeyi şöyle yazabiliriz. X kare eksi p kare x şeklinde yazabiliriz. Bu ifademiz eksi üç tane x kare artı dört x eksi bire eşitmiş. Ben buradaki p kare x'i sağ tarafa göndereyim. Bu ifadeleri de şöyle sol tarafa göndereyim arkadaşlar. Bakın buradaki eksi üç tane x kare buraya geldiği zaman artı olacak. Bir tane x kare de buradan var. Yani dört tane x kare geldi. Buradan eksi dört x gelecek. Buradaki eksi bir artı bir olarak geçti. Bu ifademiz eşittir. Şöyle p kare x şeklinde olacaktır. Dikkat ederseniz buradaki ifademiz bir tam kare açılımı. Yani iki x eksi birin şöyle parantez karesi şeklinde düşünebiliriz. Bu ifademiz neye eşitmiş gençler? P kare x ifadesine eşitmiş. Şimdi burada her iki tarafın şöyle kare kökünü aldığımız zaman arkadaşlar biz buradan ne buluruz? Px ifadesini mutlak değerce iki x eksi bire eşit olarak buluruz. Yani burada px'imiz bir iki x eksi bir olabilir. Bir de e, ne diyebiliriz? bir eksi iki x. İşte bunu da şuradan tayin edeceğiz arkadaşlar. X'e sıfır verdiğimiz zaman p'miz bir geliyorsa arkadaşlar, yani ifademiz aslında px'imiz şöyle olacaktır. bir eksi iki x ifadesine eşit olacaktır. Çünkü x'e sıfır verdiğimiz zaman bakın buradan p sıfır ifadesinin bir geleceğini söyleyebiliriz. E bize sorulan P bir ifadesiymiş. Hemen x gördüğümüz yere bir yazalım. O zaman px eşittir bir eksi ikiden eksi bir olarak gelecektir. Pardon, P bir ifadesi eşittir eksi bir olarak gelecek. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Üçüncü soruda m kare eksi m artı bir bölü dokuz eşittir sıfır eşitliği veriliyor. Buna göre bu eşitliği sağlayan m sayıları için ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Bakın burada şöyle düşünelim arkadaşlar. Bu ifadeleri biz şöyle yazabiliriz. üç m artı birin parantez karesi. Bu ifademizi de şöyle üç m eksi birin şöyle parantez karesi şeklinde yazabiliriz. İsterseniz bunları da bir açalım. Bakın buradan ne gelecek? Birincinin karesinden dokuz tane m kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani altı m gelecek artı ikincinin karesinden artı bir geleceğini söyleyebiliriz. Paydadaki ifadeyi de açarsam buradan da dokuz tane m kare birinci ile ikincinin çarpımının iki katından eksi altı m artı bir gelecektir. Şimdi biz şu eşitlikten buradaki ifadeleri elde etmeye çalışacağız. Bakın burada dokuz m kare ifadesi olduğu için ben şuradaki paydadan da dokuzu kurtarmak istediğim için bu ifadeyi şöyle dokuz ile genişletebilirim. Her iki tarafı dokuz ile çarpacağım. Her iki tarafı dokuz ile çarptığım zaman ne geldi gençler? dokuz tane m kare eksi dokuz m artı bir ifadesi eşittir sıfır şeklinde geldi. Şimdi bakın burada ne var? E, dokuz tane m kare eksi altı m var. O zaman biz eşitliğin her iki tarafına ne ekleyebiliriz? Artı üç m ekleyebiliriz. Yani bu ifadenin karşısına da artı üç m eklersek o zaman bu ifademiz ne oldu arkadaşlar? Bakın dokuz tane m kare eksi altı m artı bir ifadesi eşittir üç m şeklinde geldi. Yani biz şu ifademizin yerine aslında üç m yazabilirmişiz. Bakın bu sefer ortadaki altı m'yi elde etmek için, çünkü şuradaki diğer terimler aynı, eşitliğin her iki tarafına kaç eklemem gerekir? Artı on beş tane m eklemem gerekir. O zaman şuraya da on beş m ekledim. Bakın on beş m'yi eklersem onu da şöyle aşağıya yazmak istiyorum. dokuz tane m kare artı altı m artı bir ifadesi eşittir on beş m'ye eşit gelecek. O zaman biz şuradaki ifademizin yerine de ne yazabiliriz gençler? on beş m ifadesini yazabiliriz. Bakın buradaki m'ler birbirini götürsün. on beş bölü üçten bu eşitliğimizin beşe eşit geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü soruda Mert aşağıdaki tabloda bulunan beş ifadeden rastgele dört tanesini seçip bu dört ifadeyi doğru bir biçimde çarpmıştır. Mert'in yaptığı çarpma işleminde bulduğu sonuç buymuş arkadaşlar. Ee, buna göre tabloda seçmediği ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi biz bunlardan dört tanesini çarpacağız ve şuradaki sonucu elde edeceğiz. Bize hangisini çarpmamıştır diye soruyor. Şimdi bakın dikkat ederseniz şu ortadaki ifadeyi arkadaşlar biz eksi on bir parantezine aldığımız zaman şuradaki ifadeyi eksi on bir parantezine alırsak ifademiz şu hale döner. Şöyle yazayım ilk önce x kare eksi iki x'in parantez karesi eksi on bir parantezine aldığım zaman x kare eksi iki x ifadesi gelecektir. Bakın çarptığım zaman eksi on bir tane x kare, bunu çarptığım zaman artı yirmi iki gelecek. Artı şöyle yirmi dört şeklinde yazmak istiyorum.
Bakın biz burada e, çarpanlara ayırmada kolaylık olsun diye isterseniz şuradaki ifademize t diyelim. Buna t dediğimiz zaman ifademiz şuna dönüşür. T kare eksi on bir t artı yirmi dört ifadesine dönüşür. Biz bunu çarpanlarına nasıl ayırabiliriz gençler? Şöyle eksi sekize eksi üç deriz. Bunu da t'ye t diyelim. Bakın çapraz çarparsam buradan eksi üç t. Şunu çarptığım zaman eksi sekiz t. Topladığım zaman bana ortadaki ifadeyi verdiği için biz bu ifadeyi şöyle yazabiliriz yani. T eksi sekiz çarpı t eksi üç şeklinde yazabilirim. E ben t dediğim ifade buradaki x kare eksi iki x'ti. Hemen o zaman bunu burada yerine yazmak istiyorum. İfadem şuna dönüştü o zaman. X kare eksi iki x eksi sekiz çarpı diyorum. X kare eksi iki x eksi üç ifadesine döndü. Şimdi ben bunun çarpanlarını nasıl ayırırım? Bakın buradan şöyle eksi dörde artı iki diyelim. X'e x diyelim. Çapraz çarptığım zaman buradan ne geldi? iki x. Şurayı çarptığım zaman eksi dört x topladım. Bana ortadaki ifadeyi verdi. Çapraz çarpıp düz yazıyordum. O zaman şöyle yazabilirim ben bunu. X eksi dört çarpı x artı iki şeklinde yazarım. Şimdi şunu ayıralım. Bakın buradan da eksi üçe şöyle artı bir diyeyim. X'e x olsun. Çapraz çarptım. Artı x. Burayı çarptım. Eksi üç x. Topladım. Ortadaki ifadeyi verdiği için ben bunu da şöyle yazabilirim. X eksi üç çarpı x artı bir şeklinde yazabilirim. O zaman ben bütün çarpanlarımı buldum. Bakın x eksi dört var. O zaman buradaki x eksi dördü kullanmış. X artı iki var. O zaman şunu da kullanmış. X eksi üçümüz var. Bunu da kullanmış. Bir de x artı birimiz var. Bunu da kullanmış. Bize kullanmadığını sormuştu. Bu da x eksi iki gelmiş. Doğru cevabımız o yüzden B seçeneği olacaktır. Beşinci soruda m bir reel sayı olmak üzere denkleminin reel sayılar kümesindeki çözüm kümesi eksi yedi yedidir. Buna göre bu denklemin reel sayılar kümesindeki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi çözüm kümemiz eksi yedi ile yedi ise arkadaşlar o zaman bu denklemin kökleri eksi yedi ve yedi. Yani bunları sağlaması gerekir. Hemen ben x gördüğüm yere yediyi yazmak istiyorum m değerini bulmak için. Bakın burada yedi yazarsam kırk dokuz eksi, burada yerine yazarsam yine yedi diye çıkacaktır. Şöyle eksi yedi geldi. Artı m ifadesi eşittir sıfır. Şimdi burayı topladığımız zaman yani kırk dokuzdan yediyi çıkarttığımız zaman arkadaşlar bize kırk ikiyi verir. Karşıya gönderdiğim zaman m değeri eksi kırk iki şeklinde gelecektir. Hemen şu denklemde yerine yazalım. Bakın buradan ne gelir? X kare artı mutlak değerce x eksi kırk iki eşittir sıfır şeklinde gelecektir. Şimdi biz bunda nasıl düşünebiliriz? E, mutlak değerin içini sıfır yapan değer bizim için kritik noktaydı. E, ona göre denklemi açalım. Bakın x'lerimizin burada sıfır yapan değerimiz sıfır olduğu için x'lerimizin bir sıfırdan büyük eşit olduğu durumu, bir de x'lerimizin sıfırdan küçük olduğu durumu düşünelim. Şimdi x'ler sıfırdan büyük olduğu zaman arkadaşlar bu ifade pozitif çıkacaktır. Yani denklemimizi şöyle yazabiliriz. X kare artı x eksi kırk iki şeklinde. X'lerimiz sıfırdan küçük olduğunda ise bu ifade önüne eksi alarak çıkacaktır. Yani x kare eksi x eksi kırk iki eşittir sıfır şeklinde gelmesi gerekir. Şu da eşittir sıfır şeklinde olacak. Şimdi ben bunu çarpanlarına ayırdığım zaman bakın burayı nasıl ayırırım?
Artı yediye şöyle eksi altı şeklinde, bunu da x'e x şeklinde yazsam. Bakın buraya çarptım eksi altı x. Şuradan artı yedi x topladım. Ortadaki ifadeyi veriyor. Hemen o zaman şöyle yazabilirim. Ne gelir buradan? X artı yedi çarpı şöyle x eksi altı. Bunları ayrı ayrı sıfıra eşitlersem buradan x eşittir eksi yedi gelecek. Şuradan da arkadaşlar x eşittir altı geleceğini söyleyebiliriz. Biz ne demiştik ama x'lerimiz sıfırdan büyük olsun. O zaman şu kökü alamayacağız. Yani buradan x eşittir altı gelecek. Bakın şuradan da şu ifade eşittir tabii ki. Bunu da nasıl ayıralım? Şöyle eksi yediye artı altı şeklinde ayıralım. Bunu da x'e x diyorum. Bakın çapraz çarptım altı x. Şurayı çarptığım zaman eksi yedi x. Bize topladığımda ortadaki eksi x ifadesini veriyor. Yani biz bunu şöyle yazacağız. X eksi yedi çarpı x artı altı. Bu ifade eşittir sıfır diyorum. Ayrı ayrı sıfıra eşitlersem şuradan köküm x eşittir yedi gelecektir. Şuradan köküm de x eşittir eksi altı gelir. Yalnız biz x'lerimizin sıfırdan büyük, pardon sıfırdan küçük olduğu durumu istiyoruz. E burada x yedi olduğu için sıfırdan büyük olduğundan bu kökü alamayız. Yani alacağımız diğer kök de x eşittir eksi altı gelir. Bize bunun çözüm kümesini sormuştu. Çözüm kümesi altı ile eksi altıyı barındıracak. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Altıncı soruda denkleminin köklerinden biri x birdir. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi ben sorulan ifadeyi bir düzenlemek istiyorum arkadaşlar. Bakın yukarısı on iki. Şunları çarpalım. Buradan ne gelecektir? x bir çarpı x birden x birin karesi gelecektir. x bir ile eksi üçü çarparsam eksi üç tane x bir. Şunu çarptığım zaman artı x bir gelecek. Topladığım zaman eksi iki tane x bir gelir. Şununla da şunu çarptığım zaman bize eksi üçü vereceğini söyleyebiliriz. Bakın bu denklemin köklerinden birisi x bir ise bunu burada yerine yazdığımızda sağlaması gerekir. Hemen ben yazmak istiyorum. Buradan ne gelecek o zaman? x birin karesi eksi iki tane x bir ifadesi. Ben şu altıyı da karşıya göndermek istiyorum. Eşittir altı şeklinde gelir. Bakın burada x birin karesi eksi iki tane x bir ifadesini biz ne olarak bulduk? altı. O zaman şurada getirip bunun yerine altıyı yazabilirsiniz. altıdan üçü çıkarttığınız zaman size üçü verecektir. on iki bölü burayı üç, üç olarak bulmuştuk. on iki bölü üç geldi. Şimdi bunları da sadeleştirdiğimiz zaman bize dördü verir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. yedinci soruda reel sayılar kümesine tanımlı fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre fx fonksiyonunun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar on sayısı sabit, x'lerimiz değişken olduğu için eğer buradaki ifadeyi biz ne kadar büyük yaparsak fx'lerimizin görüntüsü o kadar küçülecektir. Buradaki ifademizi ne kadar küçük yaparsak da fx'lerimizin değerinde o kadar büyük geleceğini söylememiz gerekir. Şimdi dikkat ederseniz bu bir parabol denklemi. Hemen isterseniz bunun da şöyle tepe noktasında bir bulalım.
Şöyle yazmak istiyorum. on bölü. Biz buradaki ifadeyi tam kare yaptığımız zaman şöyle x artı birin karesi artı iki şeklinde yazabiliriz. Şimdi bu parabolün de tepe noktası bilinen parabol denklemini bir hatırlatayım tekrardan. Böyle r virgül k olduğunda fx'in denklemini biz nasıl yazıyorduk? Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazıyorduk. Bakın buradaki o zaman parabolümüzün tepe noktasının apsisinin eksi bir, ordinatında iki geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi bu parabolümüzün kolları da şöyle yukarıya doğru olduğu için o zaman biz bunun alabileceği minimum değeri biliriz. Bu minimum değer de nerededir arkadaşlar? Tepe noktasında. Yani şöyle eksi bir virgül iki noktasında. O zaman bu parabolün alabileceği minimum değer kaçmış arkadaşlar? iki. Yani bizim bu ifademiz en küçük iki değerini alıyormuş. O zaman on bölü ikiden fx'imizin görüntüsünün maksimum kaç geleceğini söyleyebiliriz? beş geleceğini. Şimdi ikinci olarak şunu yorumlayacağız. Bakın burada ne demiş? Reel sayılar kümesinde tanımlı. Şimdi ben burada normalde sonsuza kadar gidebiliyorum ama sonsuz bir reel sayı olmadığı için sonsuzu veremeyeceğim. Sayı bölü sonsuz bize sıfır veriyor. İleride bunu limit türevde bahsedeceğiz ama şimdi de birazcık böyle altyapımız olsun. Şimdi sonsuza kadar gidecek ama sonsuz verdiğimizde normalde bunun limitine baktığımızda sıfır gelecek. Ama biz sonsuz veremeyeceğimiz için bu sayıyı o kadar küçük yapacağız ki sıfıra yaklaşacak. Yani sıfır değerini tam alamayacak. O yüzden sıfır açık aralığı olacaktır. Yani biz burada bunun görüntü kümesi için sıfır açık beş kapalı aralığı şeklinde düşünebiliriz. O yüzden doğru cevabımızın D seçeneği geleceğini söylememiz gerekir. sekizinci soruya da bakalım. Dik koordinat düzleminde fx ve gx parabolleri aşağıda verilmiştir. O x eksenini eksi dört virgül sıfır noktasına kesen fx parabolü gx parabolünün tepe noktasından geçmektedir. Orijinden geçen fx ve gx parabolleri için f artı g parabolünün tepe noktasının apsisi kaçtır diye bize sorulmuş. Bakın burada arkadaşlar gx'imizin biz tepe noktasını bildiğimiz için simetri ekseninden dolayı burası iki birimse şuranın da iki geleceğini, yani gx'imizin diğer kökünün dört geleceğini, yani bu noktamızın da dört virgül sıfır geleceğini söyleyebiliriz. E şimdi gx'in köklerini biliyoruz. Hemen o zaman denklemini yazabiliriz. Gx diyorum. Bakın burada baş katsayısını bilmediğim için a olsun. Köklerimizden birisi sıfır olacağı için x çarpan olacaktır. Diğeri ise dört olduğu için şöyle x eksi dört çarpan olacağını söyleyebiliriz. Şimdi a'yı nasıl bulacağız? X'e iki verdiğimizde bizi on ikiye götürmüş. Hemen o zaman x gördüğüm yere iki yazıyorum. Burası g iki oldu. O zaman bu on iki gelecektir. Eşittir. A çarpı burada iki yazarsam iki. Şurada iki yazarsam eksi iki gelecektir. Bunları çarptığımız zaman eksi dört. Karşı tarafa bölüm olarak gönderirsem a değerini eksi üç olarak bulmuş olurum. Yani aslında gx'imizin denklemi şuymuş. Eksi üç çarpı x çarpı x eksi dört şeklinde gelecek. İkinci olarak şöyle yapalım. Ee, bakın buradaki e, fx parabolümüzün köklerinden biri yine sıfır. Diğeri de dört geldiği için fx'imizin denklemini de şuraya yazalım. Fx eşittir. Mesela bunun baş katsayısı da k olsun arkadaşlar. Köklerimden birisi sıfır olduğu için yine x çarpan olacak. Diğeri dört olduğu için de şöyle x artı dört çarpan olacak.
Yine bu parabolümüz iki virgül on ikiden geçtiği için bunu sağlaması gerekir. X gördüğüm yere iki yazıyorum. iki yazarsam f iki yani on iki gelecek, eşittir. K çarpı burada iki yazarsam iki çarpı burada da yazdığım zaman altı gelecek. Bakın iki kere altı on iki, yani şunlar sadeleştiği zaman k değerini bir olarak bulmuş olurum. O zaman fx'imin denklemi de şuymuş. Fx eşittir x çarpı x artı dört şeklinde geldi. Hemen bunları çarpalım isterseniz. Bakın fx'ten ne geliyor? X kare artı dört x geliyor. Bunu çarptığımız zaman eksi üç x ile içeriği çarparsam eksi üç tane x kare. Burası eksi eksiden artı yapacaktır. Artı dört kere üçten on iki x geleceğini söyleyebiliriz. Bize ne demişti? Fx ile gx'i topla. Yani şu iki ifadeyi toplayacağız. Eksi üç, üç tane x kareden bir tane x kare çıkarsa arkadaşlar ne gelecektir? Eksi iki tane x kare. dört x on iki x daha bize on altı x'i verir. Bize ne demiş? Bu ikisinin toplamının tepe noktası demiş. Tepe noktası yani bu parabolün r'si eksi b bölü iki a. Eksi yazdım. Buradaki b katsayımız on altı. iki çarpı a katsayımız eksi iki eşit. Şu eksiler artı yapsın. on altı bölü iki çarpı ikiden dört gelecek. on altı bölü dört de bize dördü verir. Ee, bize apsisini sormuştu. O yüzden doğru cevabımızın D seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. Dokuzuncu soruda dik koordinat düzleminde simetri ekseni x eşittir iki doğrusu olan fx parabolünün simetri eksenini kestiği noktanın ordinatı eksi ikidir. Y eşittir iki doğrusu fx parabolünü A ve B noktalarında kesmektedir. A B arası uzunluk sekiz birim olduğuna göre fx parabolünün O Y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır diye sorulmuş. Bakın ilk olarak şu birinci cümlemizi bir yorumlayalım arkadaşlar. Bizim bir parabolümüz varmış ve x eşittir iki doğrusu bu parabolümüzün e, simetri ekseni olduğunu söylemiş. Şimdi sonra demiş ki fx parabolünün simetri eksenini kestiği noktanın ordinatı, yani şu noktamız tepe noktası olacaktır arkadaşlar. Bu noktamızın ordinatı da eksi iki olarak verilmiş. Yani bizim bu parabolümüzün tepe noktasının apsisi iki gelirken ordinatı da eksi iki şeklinde gelmiş. Çünkü simetri ekseninden geçiyordu değil mi? Tepe noktası e, bu simetri ekseni tepe noktasının apsisinden geçiyordu. Şimdi ikinci olarak ne demiş? Y eşittir iki doğrusu fx parabolünü A ve B noktalarında kesiyor. Örneğin şöyle bir tane y eşittir iki doğrusu çizelim. Bu doğrumuz y eşittir iki. Şurası A noktası olsun, şurası da B noktası olsun. Demiş ki bu ikisi arasındaki uzaklık da sekiz birimmiş. E burası simetri ekseni ise bunu iki eş parçaya bölecektir. E tamamı sekiz ise şurası dört birim uzunlukta, burası da dört birim uzunlukta. Bakın ben B'nin koordinatlarını bulabilirim. Şimdi ben ne yapmışım? Simetri ekseninden dört birim ileriye gitmişim. O zaman burası iki idi. ikiye dört eklersem bana apsisini altı olarak verir. Zaten biz bunun görüntüsünün y eşittir iki doğrusu olduğu için görüntüsünün iki geleceğini söyleyebiliriz. O zaman şöyle yapalım. Bakın tepe noktası bilinen parabol denklemini yazalım. Neydi o denklem? Tekrardan bir hatırlatayım. Tepe noktası R virgül K. O zaman fx'i nasıl yazıyorduk? A çarpı şöyle x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazıyorduk. Bakın tepe noktası neymiş? iki virgül eksi iki. Hemen o zaman fx eşittir.
A çarpı dedim. Buradaki apsisim iki olduğu için şöyle x eksi ikinin karesi, buradaki k değerimiz eksi iki olduğu için de şöyle eksi iki ekleyeceğiz. E biz geçtiği noktayı da buluyor, e, biliyoruz arkadaşlar bu noktayı. Hemen bunun yardımıyla a'yı da bulabiliriz. X'e altı verdiğimde y değerimiz iki gelecekmiş. Yani bu adam iki geldiğinde a çarpı buraya altı yazarsam altı eksi ikiden dört. dördün karesini aldığım zaman on altı a eksi iki. Bakın bunu karşıya gönderdim. dört eşittir on altı a. Her iki tarafı on altıya bölersem a değerini bir bölü dört olarak bulmuş olurum. Şimdi fx'imi tekrardan bir yazayım isterseniz. Fx eşittir bir bölü dört çarpı e, x eksi ikinin karesi eksi iki gelecektir. Bize neyi sormuştu? O Y eksenini kestiği noktanın ordinatı, yani y'yi kestiği. E, y'yi kestiğini bulmak için biz ne yaparız? X'e sıfır veririz. X'e sıfır verdiğim zaman eksi ikinin karesinden dört gelecektir. Şöyle oldu yani. bir bölü dört çarpı dört eksi iki geldi. Şunlar sadeleştiği zaman arkadaşlar buradan ne gelir? bir gelir. bir eksi ikiden doğru cevabımızın eksi bir geleceğini, yani ordinatımızın eksi bir geleceğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. onuncu soruda A B C D birbirinden farklı reel sayılar olmak üzere denklem sistemi veriliyor. Buna göre D bölü A eksi C oranı kaçtır diye sorulmuş. Bakın biz burada arkadaşlar B'leri yok etmek adına şu aşağıdaki ifadeyi iki ile çarpalım ve taraf tarafa toplayalım. iki ile çarptığımız zaman bu ifade şuna döner. iki çarpı iki A'dan buradan dört A gelecek. Buradan eksi iki tane B gelir. Eksi dört tane C geldi. Şunu da çarptığımız zaman eksi iki D ifadesi eşittir eksi iki geldi. Şimdi bununla şuradaki ifademi toplarsam bir A dört A daha bize beş A'yı verecek. Bakın buradaki iki B ile artı eksi iki B birbirini götürdü. Eksi C eksi dört C daha eksi beş tane C yaptı. D e, eksi iki daha eksi iki D daha bize eksi D'yi verdi. Bakın burayı topladığımız zaman e, ne gelmişti gençler? Bununla bunu topladığım zaman sıfır geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi o zaman ben şunu karşıya gönderdiğim zaman bakın ne geldi? beş parantezine alayım hatta bu tarafı da. Buradan A eksi C ifadesi eşittir D geldi. Bu burada çarpım durumunda. Biz bunu buraya bölüm olarak gönderecek olursak D bölü A eksi C ifadesini beş olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım E seçeneği olacaktır. on birinci soruda dik koordinat düzleminde fx parabolü aşağıda gösterilmiştir. Fx büyüktür iki eşitsizliğini sağlayan üç farklı tam sayı değeri olduğuna göre k tam sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi fx'lerimizin ikiden büyük olmasını istiyorsak arkadaşlar bakın şuradan şöyle bir tane doğru çizdiğimizde ben şöyle bir doğru çizmek istiyorum. Burada şuradaki aldığımız görüntüleri soruyor. Yani buradaki aldığımız görüntülerde de üç tane farklı tam sayı değeri olduğu için yani şuradan şöyle gittim bir mesela şurası iki, diğeri de diyelim ki şöyle üç olsun. Buradaki üç tane tam sayı değeri olduğunu söylemiş bize.
E, buna göre bize K'yı sormuş. Bakın burada yine simetri ekseni özelliği gereği parabolün köklerinde de uygulayabiliyoruz. Şimdi biz buradan bir birim geriye geldiğimizde eksi birden sıfıra geldiğimizde ikiye gitmişiz. O zaman K'dan da bir birim geriye geldiğimde yani şurası arkadaşlar bize neyi verecektir? K eksi biri verecektir. Bu simetri ekseni özelliği gereği sağlar. Şimdi o zaman bizim burada üç tane değerimiz olacaksa bakın biz sıfırı alamayacağız. Yani birisi bir gelecek, diğeri iki gelecek, diğeri de üç. O zaman şuradaki k eksi bir ifadesinin kaç olması gerekir? dört olması gerekir. Yani k eksi birimiz dört ise bunu attım karşıya, k değerini beş olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım da B seçeneği olacaktır. on ikinci ve son soruda m ile n birer tam sayı olmak üzere ifadeleri veriliyor. Buna göre bu ifadeleri sağlayan kaç farklı m n tam sayı ikilisi vardır diye sorulmuş. Şimdi biz burada arkadaşlar ikinci ifadeye baktığımız zaman m'nin sıfırdan büyük olduğunu görüyoruz. Ama bize eksi m ifadesi dediği için biz eksi m'yi buradan mı elde edelim. Bakın buraya eksiyle çarptığımız zaman eşitsizlik yön değiştirecektir. Eksi m ifadesi küçüktür. Sıfırdan gelir. E burası sıfırdan küçük olacaksa şuradaki ifademizin de yine sıfırdan küçük gelmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Ben o ifadeyi tekrar bir yazmak istiyorum. N kare eksi beş n eksi altı küçüktür sıfır geldi. Bunu çarpanlara ayırdığım zaman şöyle eksi altıya artı bir, burayı n'ye n şeklinde ayıralım. Bakın çapraz çarptım. Artı n eksi altı n topladığım zaman bana ortadaki ifadeyi verdi. Yani biz bu ifadeyi şöyle yazabiliriz. N eksi altı çarpı n artı bir şeklinde düşünebiliriz. Bu ifademiz sıfırdan küçükmüş. Şimdi kökleri bulduğumuz zaman buradan n eşittir altı, bir de n değerini eksi bir olarak bulmuş oluruz. Hemen tablomuzu bir oluşturalım isterseniz. Bakın burada küçük kökümüz eksi bir, eşitlik olmadığı için ikisinin içinde boş bıraktım. Ee, diğer kökümüz de altı idi. Şimdi buradaki en büyük dereceli terimimiz n kare. Bunun önündeki katsayı pozitif olduğu için artı ile başladım. Köke geldim, işaret. Tekrar işaretimi değiştiriyorum. Bizim burada alacağımız n değerleri arkadaşlar e, normalde eksi bir ile altı aralığı. Yalnız e, buradaki eksi biri alamayacağımız için bizdeki bir de şuradaki öncülümüz var ya, hani n değerleri sıfırdan büyük olsun demiş. O zaman sıfırı da alamayacağız. Bundan dolayı n için alabileceğimiz değerler kimler var arkadaşlar? bir var, iki var, üç var, dört var, beş var. altı dahil olmadığı için onu alamayacağım. O yüzden dört tane değer gelecektir. M zaten bunların e, tüm reel sayıları, pardon, tüm tam sayıları alabileceği için e, M için bir kriterimiz yok. Biz sadece n için bulduk. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş tane değerimiz olur. Doğru cevabımızın A seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. Gençler bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.